Diamond Tema ve Asrın Tok yeraltı YouTube kanalında şeriat konusunu tartışarak karşı karşıya geldiler. Tartışma Türkiye'de geniş yankı uyandırdı ve şu ana kadar da gündemde kalmayı başardı. Agnostisizm görüşünü savunan Diamond Tema, şeriatı savunanlar tarafından büyük tepki topladı. Tartışmadan bahsetmeden önce kısaca agnostisizm nedir anlatalım. Agnostisizm, bir kişinin Tanrı'nın veya doğaüstü varlıkların var olup olmadığı konusunda kesin bir bilgiye sahip olunamayacağını savunan felsefi bir görüş ve tutumdur. Agnostikler bu tür soyut varlıkların varlığı veya yokluğu hakkında kesin bir bilgiye ulaşılamayacağını iddia ederler. Bu nedenle ne Tanrı'nın varlığını ne de yokluğunu kabul ederler. Agnostisizm, inanç sistemleri ve felsefi pozisyonlar arasında bir ara durumu temsil eder. Agnostisizmin temel özellikleri şunlardır. Bilgi sınırlılığı, yani insan aklının ve duyularının doğaüstü varlıkların varlığı veya yokluğu hakkında kesin bilgi edinme kapasitesinin sınırlı olduğunu savunurlar. Şüphecilik, yani agnostik bir yaklaşım Tanrı'nın veya doğaüstü varlıkların varlığı konusunda şüpheci olmayı içerir. Bu inançsızlık veya ateizmle karıştırılmamalıdır. Agnostikler sadece bu konuda kesin bir bilgiye sahip olunamayacağını savunurlar. Felsefi temeller. Agnostisizm özellikle on dokuzuncu yüzyılda Thomas Huxley tarafından popülerleştirilmiştir. Huxley, bilimsel yöntemlerin doğaüstü varlıkların varlığı veya yokluğu konusunda kesin bir bilgi sağlamadığını belirtmiştir. Agnostisizm farklı düzeylerde olabilir. Bazı agnostikler daha yakın bir şüphecilik benimseyebilirken bazıları ise bu konuda tamamen tarafsız kalabilirler. Diamond Tema da kendisini agnostik olarak tanımlayanlardan biri. Gelelim Asrın Tok ile Diamond Tema arasındaki münazaraya. Tabii ki özet geçerek anlatacağız. Diamond Tema münazarada şeriata karşı olduğunu ve laik bir toplumda yaşamayı savunduğunu ifade etti. Asrın Tok ise şeriatı savundu ve bunun gerekli olduğunu öne sürdü. Diamond Tema şeriat sistemi hakkında hadis kitaplarında geçen bazı hadisler örnek göstererek şeriat sisteminin insanlık için uygun olmadığından bahsetti. Genel anlamda sosyal medyada Asrın Tok'un savunduğu şeriat sistemini iyi anlatamadığı iddia edildi. Tartışmanın sonucunda İletişim Başkanlığı Dijital Medya Koordinatörü Aslan Değirmenci, YouTuber Diamond Tema hakkında Hazreti Muhammed ile ilgili yaptığı açıklamalar nedeniyle halkın bir kesimini ve dini değerleri aşağılama suçlarından soruşturma başlatıldığını duyurdu. İletişim Başkanlığı videonun kaldırılmasını talep etti. Tartışma, Türkiye'de şeriat konusundaki kutuplaşmayı bir kez daha gözler önüne serdi. Bu durumda görüş olarak Türkiye yine ikiye bölündü. Diamond Tema'ya destek verenler de oldu, yaptığının hakaret olduğunu düşünenler de. Peki sizin düşünceniz nedir? Diamond Tema görüşlerini mi savundu yoksa hakaret mi etti? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.